0,1 molü tamamen yakıldığında normal koşulda 4,48 litre karbondioksit ve 3,6 gram su oluşturan aldehit ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada arkadaşlar 4,48'i 22,4'e böldüğümüz zaman 0,2 mol yapıyor. Yine benzer şekilde 3,6 gramı da suyun mol kütlesine yani 18'e böldüğünüz zaman burası da 0,2 mol gelecektir. Peki 0,1 mol bileşiğimiz yakıldığında 0,2 mol karbondioksit oluşması ne anlama geliyor? Yapıda 2 tane karbon olduğu anlamına gelecek. Ve bu bir aldehit, 2 karbonlu aldehiti düşünebiliriz. Hemen şöyle bir yapı gösterelim. Bakın şuraya hidrojen bağlayalım. Şuraya da CH3 dersek 2 karbonlu bir aldehit olur. Zaten burada 0,1'e 0,2 molde su oluştuğu için 4 tane hidrojen içerir diyebilirsiniz. Çünkü suyun katsayısını 2 düşünürseniz 2 kere 2 4 hidrojenli oluyor. Yazdığımız yapıya dikkat ederseniz bu da 4 hidrojenli. Yani bizden istenen yapı bu olacak. Karbonil grubuna bir tane metil grubu bağlı. Bu ifade doğru. Bakın CH3'ü görüyorsunuz. Karbonil grubunda bir tane metil grubu içeriyor. Keton izomeri yoktur diyor. Ketonlar 3 karbonla başlar. 1 ve 2 karbonlu aldehitlerin keton izomeri olmaz. Uygun koşullarda yükseltgenmesi sonucu formik asit. Bu arada arkadaşlar ikinci maddede küçük bir hata yaptım. Zaten yoktur dediği için biz de olmaz dedik. O yüzden bunu doğru kabul edeceğiz. Birincisine de zaten doğru demiştik. Uygun koşullarda yükseltgenmesi sonucu formik asit oluşur diyor. Burada arkadaşlar formik asit tek karbonlu fakat bizim elde ettiğimiz aldehit 2 karbonlu. Yani buradan asetik asit oluşur. Formik asit değil. O yüzden buna yanlış diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani B şıkkı.